Evet arkadaşlar, bugün kulüpte bir VS var. VS'yi izleyeceğiz. VS'yi bekliyoruz. Bu arada bu kulübü beğendim ben. Evet. Başlayacak birazdan VS. Bekliyoruz. Evet, yazdım bakalım. Evet. Galiba VS'ye başlamışlar. Evet. Piper vs. Evet. Hayra yeniyor. BS tavuk dener. Sağ sola atış atıyor ama vuramıyor. Maçı Hayra yenecek gibi. Oo, güzel bir trick. Neyse işte onun adı. Bir de dön çıldırsın. Adamı öldürüyor. Galiba çıldırsın diye dönüyor. Evet. Aha. Heyecanlı bir an ve hala BS tavuk döner yenemiyor ama. Uy! Ama bir tuzağa çekti onu. Uy, çok güzel aldı adamı. Maçın son 38 saniyesi, vurdu ve Hayra yeniyor. Evet, BS tavuk döner de onu yenmek istiyor. Yenecek mi? Mükemmel bir uçuş ama aynı tuzağı yaptı Hayra. Bu arada gerçek Hayra değil. Ama Piper güzel oynuyor adam. Öldürse de alamaz ki adamı. Evet. Başka VS yapılacak mı? Şimdi durum 3-0 oldu. Bu arada öncelerini çekmeyi unuttum. 3-0 oldu. Hayra yazdı. Ne VS'si atsınlar? Ne VS'si atsınlar?
Bir. Aa, Bibi. Neyse, Dynamike atacaklarmış. Evet, birazdan başlıyor. Evet, başlayacak. Dynamike tamam mı? Şimdi cevap yazmasını bekliyoruz. BS tavuk döneri. Evet. Hala başlamadı. Neden başlamıyor?
We can
Bu arada profilinde adam Leon koymuş. Kazanma serisi de Shelly ile 16.
Invisibility.
Adam çevrim dışı mı? Yo, değil. Neyse, başlar. Bir bilgi vereyim. Evet, maç başlıyor. Biraz uzun sürer başlaması. Neyse, başka vs yoksa. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka VS'ler atarlarsa onların da videosunu çekeceğim. Herkese bye. Herkese iyi günler. Nasıl kapatılıyor ya?